Arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün Minecraft yapıyoruz. Niye kalkıyoruz ki? Gardiyan sorgulamayın onu. Hadi başlayalım. Şehir yapıyoruz. Araba modu falan var. Çekiliş yapmışım şuradan. Allah Ferrari bir de Lamborghini. Bu abimin evi. İlk şehri gezdirmekle başlayayım. Mod yok. Modsuz yap. Oturmayayım. İçini çok olmuş böyle. İçini açılıyor. Böyle açılıyor. Ya. Dümdüz. Böyle çiğ koymuş ya. Oha oha. Böyle bir yer yapmış. Banyo. Burası da tuvalet. Böyle yapıyoruz biz evimizi. Dış görünüşü gayet güzel. Bakın şöyle. Sonra benim evim var. Buradan merdiven çıkıyor. Böyle tavan yaptım böyle ışıklı ışıklı. Burada şey var. Buzdolabı yapıyoruz biz böyle. Burada bir yer ayarlarız. Burada LaFerrari var. Burada televizyon televizyon yapmış. Böyle televizyon. Karşısında oturabiliyoruz böyle koltukta. Burada da bir tane çiçek çiçek doğuyor. İşte bir şey var orada. Burada da böyle işte. Ama burası da balkon. Balkonda böyle oturabilirsiniz. Burada doldu mu? Ya da o değil orası. Doğru. Burası da binamız. Bayağı kocaman bir şey. Tamam. İçeri girelim. Burada niye çöküyor var? Onu hiç bilmiyorum. Şurada bak, burada bekleme alanları gibi bir şey var böyle. Danışma gibi bir şey var. Bilgisayar gibi bir şey var. Asansör sistemi yapacağım. Bakın. 5 kat böyle. Tüm oralar 5 kat böyle. 4 kat. 2 kat danışma gibi bir şey. VIP'lere geçelim. İlk VIP benim evim. Böyle. İstesem şu evde kalıyorum. İstesem şuradaki evde kalıyorum. Tam yanında. Burası da tuvalet. İstesem şu evde kalıyorum. İstesem bu apartmanda kalıyorum. Burası da sink. Tuvalet. Başka böyle kitaplık, saat maat ekledim böyle uyumak için. Böyle sandık. Böyle kitaplık falan ekledim ben. Abimin kata bakayım da yapmış mı? Buradan düşen geberiyor. Yok, yapmamış.
Binanın dış görünüşü gayet güzel bence. Ama bir sıkıntı. Ya yürü git yeter ya. Ama bir sıkıntı var. What the? Bu tuvalette izleyebilirler. Orayı kapatsam da çok çirkin gözüküyor. Böyle gözüküyor bina. 7 katlı. Burası da eczane gibi bir şey. Ama eczane yazamadım oraya. Burada yürü. Burada niye böyle bir şey var? Burada kilonuzu ölçebiliyorsunuz. Şurada ne yazıyor falan filan bakıyorsunuz. Burasını yanlış yapmışım. Burada oturaklar var. Burada ilaç gibi bir şeyler var. Çevirelim şunu. Tamam. Burada sandık mandık var. Şöyle. Şöyle falan. Böyle bir eczane. Evet, şehir şu an küçük. Bayağı küçük şehir şu an. 4 tane bina var. Bir eczane, benim ev, bir abimin evi, bir de bir tane bina. Şimdi ne yapabilirim? Bu binayı daha değil. Bu ev bayağı geçti bunun üstünden. Bu işte Zafer abimizi bildiğim. Şöyle Zafer abimizi Buradan gol geliyor. Geber. Kaç canım. Bakın şöyle. Değişiyor. Öldü. Araba var, onu göstereyim size. Yine böyle, bu da abimin arabası. Bunun içi daha basılı.
Böyle bu arada. Sandık niye çıktı lan arabadan? Şimdi şehire ne yapabiliriz? Bunu topluluğa sunacağım. Topluluktan bakabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.